Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle intro yapacağız. Intro nedir belki de biliyorsunuz değil mi? Intro videonun başlangıcına gelen video. Yani kısa bir video. Şimdi arkadaşlar ben buradan patlama efektini açacağım ben. Bunların hangisi bilmiyorum. Patlatma efektini açalım. Evet, patlama efektini buradan açacağım. Sizinle birlikte yapmak istedim çünkü daha güzel. Evet, daha eğlenceli olur. Hem sizi de eğlendiririm biraz. Evet. Patlama efekti böyle oluyor. Buranı keselim. Evet. Patlama efekti. Bunu şimdi arkadaşlar Camtasia Studio 9'a efekt vererek yeşil yerleri sileceğiz arkadaşlar. Bir dakika. Удаление цвета. Bu rengi siliyor biraz da. Evet. Çok aldık değil mi? Yok, bu güzel olmadı. Evet. Bunu şimdi evet. Biraz da yükseltelim değil mi? 70. Evet, güzel oldu bence biraz. Şimdi arkadaşlar onu buradan arkadaşlar introdan bildiğiniz gibi Camtasia Studio 9'un kendi introları var. Buradan intro götüreceğim. Biz şimdi bu intronu daha da güzelleştireceğiz. Bu intro mu olsun? Bakalım hangisi daha iyi. Evet, bu güzel oldu bence. Bunu götür. Çok konuşmuyorum arkadaşlar, özür dilerim.
Evet. Şimdi buna şey diyeceğiz yani. Şimdi siz bekleyin. Evet, böyle bir şey oldu bakın. Evet, bence güzel oldu. Şimdi arkadaşlar buradan yapacağız. Bakın bunu silelim. Bir dakika, bunu right yapalım. Evet, fading squares bunu yapacağız. Evet. Ve buradan arkadaşlar yaptığımız videoyu açacağız. İş masası buradan. Evet. Bunu açtık. Bunu biraz küçülteceğiz. Çok küçük oldu. Evet. Şimdi buna bakalım. Evet. Evet. Şimdi bunu dört bir tarafına dizeceğim. Evet arkadaşlar. Bir seviyeyi geçtik yani. Yeni seviye geldi. Bir dakika, buralar güzel olmadı. Yani görsenmedi. Siz de görün. Evet. Böyle dört tarafına bu videoyu dizdik. Şimdi introyu düzeltelim. Bir dakika, caps lock. Evet. Bunu da değiştirebiliyoruz. Bakın. Böyle daha güzel değil mi? Yoksa böyle mi güzel? Böyle olmuyor.
Elips daha güzel. Bunu da böyle koyalım. Hayır, böyle olmayacak. Evet, bunun renklerini de değiştirebiliriz. Evet. Kırmızı daha güzel. Biliyorsunuz ki en üstün verdiğim renklerden biri benim kırmızı. Bunu sarı yapalım. Allah'ım, bu ne oldu? Siyah daha iyi, evet. Hayır, bence yaşlı da yapalım. Yeşil. Evet, böyle daha güzel. Süper oldu. Şimdi buradan da neyse, böyle daha güzel değil mi? Evet. Kendi intromuzu yaptık. Şimdi bir tane de müzik koyalım buna. Müzik. Müzik değil mi? Evet, burası güzel. Bunu silelim. Evet. Şimdi müziği koyacağız. Ancak müzikle eşleşecek mi bakalım. Evet, süper oldu. Oha, süper oldu, evet. Şu an sevinç gözyaşları geliyor. Evet, süper oldu. Vallahi süper oldu, evet. Bunu da keselim. Süper. Şimdi bunu save yapalım. 10 saniyelik intro. Intro. Evet. Şimdi bekleyeceğiz. Evet, videomuz hazır. Oha! Süper oldu.
Süper. Evet. Bunu her kullanacağım. Evet. Videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Sağ olun. Sağlıkla kalın.